Pandemi nedeniyle 2 yıldır yapılamayan Uluslararası Edirne Bando ve Ciğer Festivali yeniden başlıyor. Edirne Belediyesi'nce düzenlenecek Uluslararası Edirne Bando ve Ciğer Festivali'nin programı belli oldu. 13, 14, 15 Mayıs 2022 tarihlerinde düzenlenecek olan festivalde Edirneliler bir kez daha müziğin evrenselliğiyle buluşacak. Festivalde ayrıca Edirne'nin marka lezzeti olan tava ciğer ikramı yapılacak. Festivale İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası, İzmir Seferihisar Belediyesi Bando Ekibi, Bursa Büyükşehir Belediyesi Bando Ekibi, Romanya, Bulgaristan, Karadağ, Moldova, Arnavutluk ve Macaristan'dan bando ekipleri katılacak. 13 Mayıs Cuma günü saat 17'de Edirne Belediyesi önünde toplanacak olan kortej Atatürk Anıtı'na kadar yürüyecek. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından törenler Saraçlar Caddesi'nde devam edecek. Edirne Valisi Ekrem Canalp ve Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın açılış konuşmasını gerçekleştireceği etkinlikte katılım gösteren bando ekiplerine plaket takdim edilecek. Buradaki program bando ekiplerinin mini tanıtım ve gösterilerinin ardından son bulacak. 14 Mayıs Cumartesi günü ise saat 13'te iki köprü arasında toplanacak olan kortej buradan Guinness Rekorlar kitabına giren dünyanın en büyük tavasının bulunduğu Karaağaç yolundaki alana kadar gösteriler yapacak. Saat 15'te Edirne Belediyesi Kent Ormanı, Karaağaç, Marge AVM ve Erasta AVM'de bando ekiplerinin gösterileri gerçekleşecek. Bando ekipleri ayrıca saat 19.30'da Saraçlar Caddesi ve Şehit Astsubay Halis Demir 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Şehitleri Parkı'nda konser verecek. Türkiye'nin en lezzetli, en eğlenceli festivali 15 Mayıs Pazar günü Atatürk Anıtı ve Saraçlar Caddesi'nde düzenlenecek olan etkinliklerle devam edecek. Saat 16'da Atatürk Anıtı'nda toplanacak olan ciğerci esnafı çelenk sunma töreni gerçekleştirecek. Daha sonra Saraçlar Caddesi'nde yapılacak olan konuşmaların ardından halka ücretsiz ciğer ikramı gerçekleştirilecek. Festival acı biber yeme yarışması ve bando ekiplerinin mini gösterilerinin ardından son bulacak. Türkiye'nin en eğlenceli, en lezzetli festivalinin kaldığı yerden devam ettiğini belirten Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, pandemi nedeniyle 2 yıldır ara vermek zorunda kaldığımız ve bu yıl kaldığı yerden devam edecek olan 10. Uluslararası Bando Ciğer Festivalimize tüm halkımızı bekliyoruz dedi.